Donald Trump Amerika seçimlerini nasıl kazandı? Bir tarafta herkesin insan hakları konusundaki hassasiyeti sebebiyle övdüğü Kamala Harris, öbür tarafta faşist, ırkçı, seksist olarak nitelendirilen, hatta bizim Cumhurbaşkanımıza "Don't be fool" diye mektup gönderen, diplomasi konusunda alay konusu olacak kadar hatalar yapan Trump. Önce seçimi kaybeden demokratların tepkilerine bakalım.
No! No! No!
I'm done. I'm done.
This can't be real. This can't be real. All I can say is how f***ing dare you?
Positive energy. Oh.
America, how could you do this to us again? What the fuck? How are we supposed to live another four years like this? What?
Sizlerden toparlanmak için kısa bir süre rica edeceğim. Hikayenin başına dönelim. Seçimi kaybeden demokratlar bu hale nasıl geldi? Hepsinin cevabı üç büyük hatada gizli. Evet, politikacılar zaman zaman yalan söyler. Ama halkın gözünün içine bakılarak yalan söylenmesinden hoşlanmaz. Mesela örneklerle başlayalım. Biden'ın hiçbir şeyi yok. Sağlıklı. Seçime girecek dostum. Göz göre göre yalan söylendi ve artık anketler aşağıya doğru gidince Kamala Harris aday olarak gösterildi. Acil eylem planı ile. Ya Biden'ın sağlık durumu gidebileceği yere kadar gidecekti ya da en baştan bu süreci götüremeyeceği belli olduğu için Kamala Harris bu göreve hazırlanmalıydı. Hatta daha iyisi var. Michelle Obama. Daha sempatik, eşi Barack Obama dört yıl başkanlık yapmış, onun tecrübelerinden faydalanabilir. Daha da ileri gidiyorum. Sizce Barack Obama çıkıp dese ki beni ilk siyahi başkan olarak onurlandırdınız. Şimdi eşim de ilk kadın başkan olacak, sizlere güveniyorum. Bunun yaratacağı bir etkiyi düşünün. Ama demokratlar bunu düşünmedikleri gibi bir de seçimi kaybetmeye doğru gittiklerini gizlediler. Kesin kazanıyoruz. Bak vallahi kazanıyoruz. Bitti bu seçim. Diyerek insanları rehavete sürüklediler. Bir yerden tanıdık geliyor galiba.
Birçok sosyal medya platformunda Kamala zaten kazandı, rahat olun diyenler yüzünden sandığa bile gitmemiş olabilir insanlar. Aslında tam tersi durum, kafa kafaya mutlak oy kullanmalısınız denseydi bir fark yaratılabilirdi. Amerika'dakiler Türkiye'dekileri bile o kadar etkilemiş ki Ekşi Sözlük'teki siyaset uzmanları bu seçimi kesin Kamala'nın kazandığına emindiler. Bu rahatlığın getirdiği psikolojik yıkım ise devasa oldu. İkinci hata ise suikast girişiminden hemen sonra özellikle demokratlar arasında kendi yaptırdığı kurmaca gibi ani tepkiler yükseldi. Ama bu çok yanlış bir reaksiyondu. Her ülkenin travmaları vardır. Mesela bizde darbeler tarihi travmadır. Bunlarla alay edilmez. Bunlar hafife alınmaz. Amerika'da ise başkanlara yapılan suikastlar travmadır. Siz böyle bir konuyu hafife alır, alay eder, kanıtlar ortaya çıkmadan, durumun ciddiyeti ortaya çıkmadan kurgu derseniz insanların milliyetçilik damarlarını kabartırsınız. İnsanlar size oy vereceği varsa da vermez. Üçüncü hataya geçmeden eldeki verilere bir bakalım. Amerika'daki erkeklerin yüzde elli beşi, beyazların yüzde elli yedisi, siyahilerin yüzde on üçü, Latinlerin yüzde kırk altısı, Asyalıların yüzde otuz dokuzu, diğer milletlerin ise yüzde elli dördü Trump'a oy vermiş. Baktığımız zaman diğer milletler ve beyazlarda Trump çok önde. Amerikan nüfusunun önemli bir kısmı da beyazlardan oluşuyor. Yaş kriterine gelirsek on sekiz yirmi dokuz yaş arasında yüzde kırk üç burada Kamala Harris'in gerisinde kalmış. otuz kırk dört yaş arasında yüzde kırk sekiz, kırk beş altmış dörtte ise yüzde elli dört, altmış beş üstünde ise yüzde elli oy almış. Trump en büyük sıçramayı Latin oylarında yapmış. İki adayın yarıştığı seçimde doğal olarak da iki kutup olur. Dengeyi kendi tarafına doğru çeken seçimi kazanır. Kamala Harris'in vurguladığı kadın hakları, trans hakları zaten kendi seçmeninin ona ana oy verme sebebi. Peki ondan oy alma ihtimali düşük olan orta kesim, çiftçi, ortalama erkek seçmene bu hitap eder mi? Onların deyimiyle redneck olan seçmene. Açıkçası dünyadaki diğer ülkelere göre Amerika Birleşik Devletleri'nde kadın hakları bence oldukça iyi. Elbette onların sorunları vardır. Onlar bunu daha iyi bilirler. Fakat soru şu ki Trump dört yıllık bir dönemde Amerika başkanıydı. Bu süreçte kadınların hangi hakkı alındı? Evlenemiyorlar mı? İş kuramıyorlar mı? Bir hakları ellerinden mi alındı? Hayır. Tek söylenen kürtaj meselesi.
Kürtaj da tüm Amerika'da yasaklanmadı. Amerika merkezi sistemle yönetilen bir ülke değil, eyalet sistemiyle yönetiliyor. O sebeple kürtaj olmak isteyen bir eyaletten başka bir eyalete gidebiliyor. Mesela Kaliforniya'da serbest. Türkiye'de olsa tek bir ana merkezden karar verildiği için İstanbul'da yasak olan Ankara'da da yasak oluyor. Sonuç olarak ana konuya dönersem, Kamala Harris kendi seçmenini zaten elinde tutuyordu. Peki bu beyaz erkek seçmeni kazanmak için ne yaptı? Ekonomi konusunda Biden'dan neleri farklı yapacaktı mesela? En fazla tepki çeken kaçak göçmen konusunda hem kendi hem ekibi nasıl bir yol izledi? Ben söyleyeyim, özellikle destekçileri. Ülkeyi Nazi Almanya'sına çevireceğini, bütün mültecileri deport edeceğini, faşizm getireceğini iddia ettiler. Doğru ya da yalan, bu şekilde kimseden oy alamazsın. Karşı tarafı yererek dünya tarihinde seçim kazanabilen var mı? Ben görmedim. Ama ünlü belgeselci, demokrat Michael Moore bu konuda çok güzel bir açıklaması var. Diyor ki, bence Michael Moore'un bu açıklaması fevkalade güzel. Bu şekilde anlatılsa belki göçmen sorunu konusunda daha fazla oy toplanabilirdi. Trump hepsini deport edecek değil de bizim bu insanlara şu sebeple ihtiyacımız var denmesi daha mantıklı olurdu. Kamala Harris ve demokratlar bu konuyu bu şekilde ele almadığı için önemli bir oy potansiyelini kaybettiler ve bir mağlubiyet yaşadılar. Şimdi buradan göçmen ve mülteci sorununa geçebiliriz. Avrupa'da ve Türkiye'de de bu sorunlar yaşanıyor. Bu konuyu da bir sonraki videomuzda konuşmak üzere. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.